Hiçbir yerde bulamayacağım bölümlerimizi ilk sen izlemek istiyorsan hemen tıkla ve kanalımıza abone ol.
Tatlı Arabadan şarkılar. İlk şarkımız geliyor. Evet, çok heyecanlıyım şarkı söyleyeceğim için. Hmm. Şöyle başlıyor saat şey şarkım pardon. Hmm. Saatim çaldı.
Hayır, kepçe söyleyecek.
Aa, tamam, kepçe de söylesin. Hadi kepçe, beraber söyleyelim.
Hayır, o, o söylemeyecek. O izleyecek.
Tamam, hadi ben
Saatim çaldı. Bip bip bip. Bip bip bip. Bip bip bip. Ağzı, ağzı burada.
Tamam.
Saatim çaldı. Bip bip bip. Bip bip bip. Bip bip bip. Yüzümü yıkadım. Şap şap şap. Şap şap şap. Şap şap şap. Servisim geldi. Düt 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 düt. Yemeğimi yedim. Ham ham ham.
Ham hom hom. Ham hom hom.
Anne bunu sonra anne bunu sonra takarız.
Okulda arkadaşlarımla hı hı, arkadaşlarımla fiskos kos fiskos kos.
Hayır.
Neydi?
Arkadaşımla ke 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 hasta dedi ke ke ke. Bitti.
Okula geldik. Hey hey hey. Hey hey hey. Hey hey hey. Okulun kapısı.
Okulun kapısı tak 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 tak. Hepinize birden günaydın.
Günaydın. Oo, günaydın.
Ben ama metrobüs şarkısı öğrendim.
Evet, metrobüs şarkısını da duyalım.
Metrobüs geliyor, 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 metrobüs geliyor.
Harika bir şarkı. Çok güzel. Alkış. İki ekmek aldımı söyler misin?
İki ekmek aldım, yola çıktım, mom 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 mom.
Vay canına, böyle bir şarkı mıydı o ya?
Evet.
Peki, başka bildiğin bir şarkı var mı?
<laughs> Evet.
Oo, üstüne çıktım.
<laughs>
Üstüne çıktım. Miau. Ben bir kepçenin üstündeyim. Kepçenin üstünde. Kepçenin üstünde. Kepçenin yanında. Kepçenin yanında. Kepçenin üstünde. Kepçenin arkasında.
Kepçenin tam arkasında. Kepçenin üstünde. Kepçenin arkasında. Kepçenin neresinde? Kepçenin uzağında. Uzak. Kepçe. Kepçenin çok uzağında. Saklandı. Kepçenin çok çok uzağında. Şimdi kepçenin yakınına gelsin. Kepçenin uzağında. Kepçenin yakınında. Kepçenin uzağında. Evet, uzağında. Kepçenin yakınında. Üstünde hatta. Yakınında da değil. Ya sen niye kepçenin üstüne çıkıyorsun arkadaş? Orman jipi, alo.
Alo.
Kepçenin üstünde. Çok komik görünüyorsunuz. Aha. Senin adın ne? Ama seni göremiyorum. Şöyle şuradan konuş bakayım. Peki şu kepçe ne renk sence?
Turuncu beylak.
Turuncu berrak.
Evet.
Harika. İkisi de turuncu. Biri açık turuncu, biri koyu turuncu. Açık turuncu, koyu turuncu. Ne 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 ne. Bir tane de zelf gelmiş. Merhaba, merhaba.
Ya yine tiyatro, tiyatro oynayalım mı anne?
Nasıl gidiyor araba? Oynayalım. Kur bakalım tiyatro.
Araba dünyası tiyatrosu.
Tamam. Araba bize dönüp bize bakabilir mi? Arkası dönük ya şu anda. Şu şey araba. Orman arabası. Bize doğru dönsün. Aa, gitti araba. Bize baksın. Gözleri bize baksın.
Ama bu tabela arabası.
Oo. Ve bir tane tatlı bir şarkı. Son şarkı söyler misin bana? Kepçe, bir şarkı söyler misin son bir tane?
Geldi bir traktör zıp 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 zıplıyor. Kepçede lut at, attanla da salla hem içinden de dua al, sana vereceğim. Dört birden ikisini takla attır, yoksa sana da beşi altı para vermem.
Woohoo! Teşekkür ederiz Kepçe. Harika bir şarkıydı.